Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte nasıl hemen wood plank yapılır size bunu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 802 tane beech wood'umuz var arkadaşlar ve wood'larımız var. Arkadaşlar bu ağaçları ben taşıdım ve buradan ve arkadaşlar burada şuraya götürdüm. Size nasıl kısa bir yol, nasıl bir kısa bir yoldan arkadaşlar nasıl hemen wood kazanacağınızı size göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ağaçlar birbirlerine yakın koymalısınız. Mesela arkadaşlar bir tanesini kırdığınızda ikincisi çıkacak. Yine kırdınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine yeniden başkası oldu ve böylece neredeyse sınırsız bir ağaca sahip olacaksınız. Arkadaşlar tabii size bunlardan wood olanları öneririm. Yani arkadaşlar şu elimdeki gördüğünüz gibi wood olanları öneririm. Zaten çoğu işinizi bununla yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları arkadaşlar bunları gidip hemen şuradan atlayalım ve hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Bunlara gidip arkadaşlar portaldan geçeceğiz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar arkadaşlar ben bu arada test totemi almak için çalışıyorum. Level 33 yaptım. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelecek. Ama size bundan önce kesinlikle bir şey söylemeyi unuttum. Çekilişlerimiz var. Arkadaşlar 100 abone olursak aranızdaki bir şanslı kişiye 10 Robux ve bir tane Skyblocks'a Hammer vereceğim arkadaşlar. Bir tane Skyblocks'tan dediğim gibi bundan önceki günlerde söylediğimi hatırlamıyorum ama hem birincisinde arkadaşlar 10 Robux vereceğim hem de bir tane smelter vereceğim kazanan arkadaşımıza. Eğer siz de şu an hemen olmasını istiyorsanız bu çekilişin arkadaşlar hemen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siz tohumlara geliyoruz ve gördüğünüz gibi zaten 50 coins arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları arttırarak hemen alabilirsiniz. Ben aldığım için bana şu an gerekli değil. Arkadaşlar bu arada size kesinlikle Bu woodlardan almanızı öneririm. Çünkü çoğu chest'i bununla yapıyorsunuz. Çoğu chest'i şu elimdeki woodlarla yapıyorsunuz. Mesela arkadaşlar smelter yaptığınızda o smelter'ın hani hemen demir veriyor. Chestlerde yer kalmıyor ya. Böyle gördüğünüz gibi benim gibi arkadaşlar hemen wood kazanarak şu gördüğünüz chestlerden bir tane yapabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da size yardımcı olabilirim. Eğer çekilişin kazanan olursa size yardımcı olalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle smelter'lar yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar tabii ki de diyorsunuz ki bunun neresi hızlı? Yani sadece wood'ları topladık. Bunu nasıl biz keseceğiz diyorsunuz. Arkadaşlar bunun da kolay bir yolu var. Geliyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada industrial chest'e tıklıyorsunuz. Ve aşağıdaki wood'lardan bir tanesine tıklayıp gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu böyle koyarak bu otomatikman kendisi olacaktır. Bunu nasıl yaptığımı size anlatayım. Arkadaşlar ilk önce bu industrial chest'i şu yöne bakarak koyacaksınız. Ve orta tıklayacaksınız. Yani dışarıya versin diye içerisindeki woodları. Sonra arkadaşlar industrial sawmill yapacaksınız. Bu industrial sawmill arkadaşlar hemen şimdi gidip göstereyim nasıl yapıldığını. Arkadaşlar dediğim gibi bu industrial sawmill arkadaşlar, sawmill gördüğünüz gibi arkadaşlar sizden 3 tane bu gear istiyor ve sizden 8 tane steel rod istiyor. Steel rod'u da arkadaşlar tabii ki de gelip şuradan yapabilirsiniz. Kolay bir işlem. Yani siz yapabilirsiniz. Buradan yaptıktan sonra arkadaşlar diyeceksiniz ki chest nasıl yapılıyor? Arkadaşlar ilk önce o odun kesen makineden sonrasına gördüğünüz gibi arkadaşlar şu chestlerden koymanızı öneririm. Bu chestlerden koyarsanız ne kadar odun keserseniz kesin bir tane chest olduğunda diğer chest'e verecek ve ne kadar isterseniz kesebileceksiniz ağaç. Gördüğünüz gibi ben hemen koymuşum ve benim ağaçlarımı kesmiş, woodlarımı kesmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen böyle wood plank sahibi olabilirsiniz. Hemen size göstereyim hatta. 1227 tane arkadaşlar bende wood plank var. Size de bunu kesinlikle öneririm. Ama kesinlikle arkadaşlar 200.000 TL ya da ben diğer ağaçları almak için harcadığım para. Ama siz en az gidip arkadaşlar bu kadar yapmak zorunda değilsiniz. Bunun yarısını ya da dörtte biri kadar da yapabilirsiniz. Gidip en az arkadaşlar 1000 ya da 2000 3000 TL harcayarak böyle harika bir arkadaşlar ağaç tarlası yani wood plank tarlası yapabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle kolay bir işlem. Ve arkadaşlar gelecek videolarımızda da nasıl endüstriyel smelter yapılır ya da arkadaşlar bundan sonraki videomuzda hemen bu videodan sonra ben arkadaşlar gidip hemen sizin için nasıl arkadaşlar hemen berry seed toplanır size bunu öğretebilirim arkadaşlar. Ve nasıl berry seed'le beraber nasıl milyoner olunur. Size bunu kesinlikle öğretmeyi umuyorum arkadaşlar. Hemen arkadaşlar atlayalım şuradan ve size nasıl berry seed'leri topladığımı göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bir tane berry seed'e 5000 coins veriyorum. Ben bunu gelecek bölümde anlatacağım ama sizin bu kadar paranız olmayabilir. O yüzden ben size bunu gelecek bölümde anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoma like atıp yorum yazmayı ve nasıl videolar istediğinizi yazmayı unutmayın. Ve kesinlikle arkadaşlarınıza önerin bu videoları. Ve arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Yani abone olmazsanız arkadaşlar benim de bu videolar çekme isteği olmayabilir için de abone olmayı da unutmayın. Ve kesinlikle arkadaşlar böyle challenge'lar gelecek. Benim bazı arkadaşlarım var. Onlarla birlikte challenge'lar gelecek. Ve arkadaşlar size kesinlikle şunu diyeceğim. Çekilişlerde gerçekten ciddiyim. Yani böyle hani böyle kandırıyorlar bazı YouTuber'lar vermiyorlar ya ama ben bu sefer ciddiyim. Gördüğünüz gibi hatta arkadaşlar ne kadar abonemiz çok artarsa ben de kademe kademe arttıracağım ve o kadar çok arkadaşlar videomuzda arkadaşlar o kadar çok çekiliş sahibi olacaksınız. Yani neredeyse arkadaşlar her birinize %10 şansınız, %5 şansınızla çekilişten bir şey çıkma şansınız olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.